Gta San Andreas Cleo kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlere Rapid Fire Cleo'sunu göstereceğim. Uzun süredir mod gelmiyordu. Bunun sebebi üşengeçliğimdendi. Yani başka bir sebebi yok. İlk başlarda okuldan dolayıydı da sonradan üşengeçlikten dolayı oldu. Ama şimdi gelecektir diye umuyorum. Her sıkıldığımda video çekerim büyük ihtimalle. Şimdi modumuz ne işe yarıyor? İlk önce bunu anlatacağım. Sonra da sonlarına doğru size bazı açıklamalar yapacağım. Öncelikle modumuz şu işe yarıyor. Öncelikle elimize bir Deagle alıyoruz. Her silahta işe yarıyor da Deagle'da en çok işe yarayan yani. Gördüğünüz gibi normal ateş ediyoruz. Fakat ben tutup da bu şekilde yazarsam, tabi normal bir şekilde aktif edilmiş olacak hilemiz ve cephaneye dikkat. Her silahla bu şekilde ateş edebileceğiz. Bu harika bir şey. Şimdi bitti bu kadar anlatımda birkaç açıklama yapacağım. Şimdi ben Roleplay server'ı kurmayı düşünüyorum. 15 tatile kadar modum falan her şeyim hazır. Kurarım büyük ihtimalle. Kuramaya da bilirim tabi. Birinci açıklamam buydu. İkinci açıklamam şu. Ben aşağıda görmüş olduğunuz şey hilesini, araç respawnlama hilesini paylaşmıştım geçenlerde, bir ay önce falan. Ve bir uyarıda bulunmuştum. Bunu roleplay serverlarında kullanmayın diye. Videoyu izlersiniz de görebilirsiniz zaten. Ama bu uyarıyı arkadaşlarımız dinlememişler. Benim oynadığım serverda kullanmışlar bu hileyi. Ben kullanmayın demiştim. Ama siz dinlemediniz. Bu tekrarlanırsa maalesef videoyu kaldırmak zorunda kalacağım. Şimdilik açıklamalarım bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.